Selam canlarım, ben Sunrise. Bugün saçımı salıp geldim. Bugün kuaföre geldik. Çok merak ediyorum. Saçım bayağı yani karakterimi sıfırlatacağım gibi olacak. Çünkü bu gerçek hayattaki halime hiç benzemiyor. Biraz benzemesine hem de tenim çok açık ve kendimi kötü hissediyorum. Bu karakter çok kötü geliyor kendime. O yüzden bir kuaföre geldik ve bu kuaförde saçımı ve göz hatlarımı, yüz hatlarımı değiştireceğim. Gel bakalım Yoşim'le beraber. Merhaba, hayvan sokabiliyor muyuz? Tabii sokun. Ee, ben numara alacağım. Geldim ama buraya. Tamam, para alabilir miyiz? Tamam, kredi kartı olarak geçiyor mu? Geçiyor. Tamam, alabilirsiniz. İki numaralı sıradasınız. Hemen sıradaki çıkınca gelebilirsiniz. Teşekkür ederim. Yoşim gel otur. Çantama çok bir şey almadım. Dergi okuyalım. Zaman geçsin. Ne yapalım? Ben Meon Walk şeyini diyeceğim. Adam burada. Ana saçlarla ilgili tüyolar. Hadi bakalım, bismillah, saçlarımıza bakalım. Evet bayım, işiniz bitmiştir. Çıkabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Üstünüzdeki. Aa pardon, buraya koymuştum. Değiştireyim üstümü. Teşekkür ederim. Ne demek, sıradaki. Çıkan kız o kadar kötü gözükmüyordu. Sıradaki biziz. Hadi gel. <laughs> Merhaba. Merhaba, geçebilirsiniz. Ne istiyorsunuz?
Ne istiyorsunuz?
Arkadaki ses için çok özür diliyorum. <laughs> Ya ben niye ses çıkarıyorsun? Ee, saçımı boyatacağım.
Tamam. Hemen gelin.
Tamam. Aa, bakın saçlar var.
Hangi renkte istiyordunuz?
Böyle koyu kahverengi olabilir mi?
Tabii ki de. Şöyle.
Hayır abicim, damlatma, sen yap. Sen yap işini.
Tamam. Pısı pısı. Fışı fışı.
Birazcık düzleştirebilir miyiz?
Huku huku. Hünü hünü.
Abi ne yapıyorsun?
Nami nami.
Abi dur, abi sen oturdun ama ben...
Aku aku. Şukulaka. İyi. Oldu sayılır. Oldu sayılır. Biraz da boyayla bitti iş. Şöyle bundan biraz da damlattık mı?
Tamam. Tamam. Birazcık.
Oh, damlattık mı mis. Oluyor hafif de şundan damlatayım. Şöyle.
Hafif. Tamam hadi bismillah. Tamam şimdi arkadaşlar karakterim iğrenç oldu. Video başlatmamışım demin biz <laughs> oynadık. Üstümü falan değiştirdim. Şimdi yüz, göz ve ten hatlarımı geçeceğim. Ten hatları nedir? Ten rengimi biraz koyulaştırmak istiyorum. Hemen geçelim kuaförümüzü de.
Hiç.
Ne headshot'ı? Kuaför hanım beyi.
Headshot.
Headshot.
Size headshot yapıyoruz.
Çok sağ olun.
Yok <laughs> böyle söylenmiyordu. O şöyleydi. Headshot.
Şimdi doğruyu söylüyordunuz, yanlışa çevirdiniz.
Headshot.
Yüz hatlarımızın sonucu gelirim. Evet canlarım, son halim şu anda adamın arkasına geç çıkabilir miyim? Hayır. <clears throat>
Reklamlar.
Ve bismillah. Şu anda çok merak ediyorum. Yüzümü gözümü. Ah kızgın. Çok güzel olmuşum. Çok tatlı olmuşum. Teşekkür ederim. Bir şey değil.
Reklamlardan sonra sizinleyiz. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Ben de Civciv Kafa hemen aratın ilk sonuç.
Tamam, reklam için teşekkür ederim.
Reklamlar.
Çok tatlı olmuşum Yoşim. <laughs> Nasıl bir havlamaydı o? Çok tatlışız. Evet, beraber çok tatlışız. Parayı ödedik değil mi? Artı ekstra paraları ödeyelim biz. Şu anda çok tatlı oldum. Yanaklarıma susam damlatmışlar gibi ama olsun.
Headshot.
Şimdi kıyafetlerimi de giyindim. Şimdi aldım. Merhaba, hoş geldiniz. Ne yapmak isterdiniz?
Oo.
Ben geldim zaten. Çok değişmişsiniz ama.
Hmm.
Çok tatlı oldum bence. Teşekkür ederim. Bu arada hizmetinize hoşuma gitti. Ben videodan sonra saç rengimi birazcık daha açıp açabilirim bu arada arkadaşlar.
Hoş bulmadınız. Açmayacağız.
Biraz sus. Ee, şöyle kredi kartımızı on milyon kere on zilyon kere geçtikten sonra videom buraya kadardı. İnşallah sevmişsinizdir ve devamı yok.
Devamını izleyin. Sonuna kadar.
Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Reklamlar.
Bitmedi videoda.